Evet değerli arkadaşlar, parabol konusuyla karşınızdayım. Bu konuyu çok yavaş anlatmam gerekir. Önemli bir konu arkadaşlar. Evet, önce biz y eşittir değerli arkadaşlar ax karenin grafiğini çizelim. Eğer burada a sayısı sıfırdan büyükse arkadaşlar grafiğimiz şu şekilde olacak. Bak grafiğimiz şu şekilde. A sayısı sıfırdan büyükse bu parabolümüz geliyor orijinden arkadaşlar yukarıya doğru ne yapılmış oluyor? Çizilmiş oluyor. Eğer değerli arkadaşlar bu y eşittir ax kare grafiğinde a sayısı sıfırdan küçükse bu defa parabolümüzün kolları aşağı doğru şekilde ne yapılacak? Çizilecek. Demek ki bizim bileceğimiz şey x ekseni, y ekseni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer a sayısı sıfırdan büyükse parabolün kolları yukarı doğru ve a sayısı sıfırdan küçükse parabolün kolları nereye doğru? Aşağı doğru. Hadi bunlara birer örnek yapalım arkadaşlar. Y eşittir biz x kare grafiğini çizelim. Şimdi burada x yerine 1 verdiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ne çıkar karşıma? 1 çıkar. Ama ben x yerine eksi 1 yazarsam yine karşımıza ne çıkar arkadaşlar? 1 çıkmış olur. Peki çok güzel iki nokta belirledim. Hadi x yerine 2 yazalım arkadaşlar. Biz x yerine 2 yazarsak 2'nin karesi kaç olur? 4 olur. O zaman demek ki burası 4. Ben eksi 2 de yazarsam karşıma ne çıkacak yine arkadaşlar? 4 çıkmış olacak. Peki x yerine 0 versem ne olacak? 0 olmuş olacak. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar bu parabolümüz bakın şu noktalarda ne yapmış oldu? Geçmiş oldu. Bu parabolümüzü bu şekilde ne yaptık? Çizdik. Gördüğünüz gibi x kare ise parabolün kolları nereye? Yukarıya doğru çıkmış oldu. Peki şimdi buna dikkat arkadaşlar. Y eşittir bu 2x kare olursa ne olur? 2x kare olduğu zaman değerli arkadaşlar o zaman da şöyle yapacağız bakın. Hemen bir tane kırmızı kalem alayım elime. Ben x yerine bakın 1 verdiğimde karşıma benim 2 çıkar arkadaşlar. 1 verdiğimde karşıma 2. 2 verirsem karşıma ne çıkar arkadaşlar? Bakın 2'nin karesi 4. 2 kere 4 ne oldu? 8 oldu. Peki burası 2 ise karşımıza ne çıktı? 2. Ben eksi 1 versem de 2 çıkacak arkadaşlar. Eksi 1'in karesi 1, 2 ile çarp 2. Eksi 2 versem de karşıma ne çıkmış olacak arkadaşlar? Eksi 2'nin karesi 4, 2 ile çarp yine 8 olmuş olacak. Peki x yerine 0 yazsam ne olmuş oldu? 0 oldu. İşte siz bu parabolü nasıl çizeceksiniz arkadaşlar? Bu defa da şöyle çizmiş oluyorsunuz. Peki bu grafikle bu grafik arasındaki fark ne arkadaşlar? Bunun kolları biraz daha ne yapmış oluyor? Daralmış oluyor değerli arkadaşlar buna göre. Peki o zaman şöyle diyelim değerli arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim.
İki tane parabol verilmiş olsun. Bakın şu bir parabolümüz olsun değerli arkadaşlar. Bir de bunun içinde çizilmiş bir parabol daha olsun. O da şu olsun. Tamam mı? O zaman bu y eşittir arkadaşlar 2x kare ise bu y eşittir ne olacak? X kare gibi olmuş olacak. Yani x'in önündeki sayı büyüdükçe kollar ne yapar değerli arkadaşlar? Y eksenine yaklaşmış olur. Söyleyin bakalım bakın. 1'de 2 oldu. 2 olan daha kollar y eksenine yakın olduğunu görürsünüz. Peki o zaman soru şöyle gelirse değerli arkadaşlar. Bak şöyle gelirse sorumuz. Bir tane içerisinde şöyle bir parabolümüz olsun. Yeşille çizdim. Bir bunun içerisinde kırmızıyla bir tane parabol daha çizdim değerli arkadaşlar. Bir de bunun dışına maviyle bir parabol daha çizeyim. Bakın şöyle ne yaptım? Parabolümü de böyle çizmiş oldum. Şimdi bunları isimlendiriyorum. Bakın bu y eşittir ax kare olsun. Bu y eşittir bx kare olsun. Bu da y eşittir cx kare olmuş olsun. Peki arkadaşlar burada kim büyük sıralayın dedikleri zaman a büyüktür, b büyüktür, c. Neden? X karenin önündeki sayı büyüdükçe arkadaşlar kollar y eksenine ne yapar? Yaklaşır. Peki bunu söylemiş oldum arkadaşlar. Geçiyorum. Peki bu defa arkadaşlar y eşittir eksi x kare grafiğini çizelim. Peki eksi x kare grafiğini nasıl çizeceğiz? Bu defa da x yerine 1 verelim arkadaşlar. 1 verirsek 1'in karesi 1, eksiyle çarpı eksi 1. Gördüğünüz gibi 1 verdiğimde karşıma ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 gelmiş oldu. 2 verirsem ne olur değerli arkadaşlar? 2'nin karesi 4 olduğu için karşıma bu defa da eksi 4 gelmiş oldu. Yani şu nokta bu nokta. Eksi yerine 0 versem 0. 1 verirsem arkadaşlar yine eksi 1 olmuş olacak. Doğru mu? Çünkü 1'in karesi 1 eksili. Peki ben eksi 2 verirsem karşıma yine ne gelecek arkadaşlar? Evet, eksi 4 gelmiş olacak. Eksi 1 verdim. Eksi 2 vermiş oldum. O zaman arkadaşlar grafiğimi bu noktalarda ne yapıyorum? Çiziyorum. Gördüğünüz gibi parabolün kolları aşağı doğru olmuş oldu. Hocam y eşittir eksi 2x kare grafiğini çizer misiniz? Hemen çiziyorum değerli arkadaşlar. Ne yapıyorum bakın. X yerine 1 verirsem ne olur? Bu defa karşımıza eksi 2 gelmiş oldu. Bakın 1 verdiğimde eksi 2. Peki eksi 1 verirsem ne olacak? Eksi 1'in karesi 1, eksi 2 ile çarp. Yine eksi 2. Yani bir noktada şu noktadan geçmiş olacak. Eksi yerine 0 versem 0. Parabolümüz gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle olmuş oldu. Peki kolları daha daraldı mı? Evet. O zaman şöyle diyeceğiz değerli arkadaşlar. X karenin önünde eksi 1 var. X karenin önünde ne var? Eksi 2 var. Bunun mutlak değeri eksi 1'in mutlak değeri 1'dir arkadaşlar. Eksi 2'nin mutlak değeri nedir? 2'dir. O zaman şöyle diyoruz. X karenin önündeki sayının Mutlak değerce büyüdükçe, x karenin önündeki sayı mutlak değerce büyüdükçe kollar gene kime yaklaşacak? Y eksenine yaklaşmış oldu. Yani eksilerini düşünmeyin arkadaşlar. Bu 1, bu 2. O zaman bunun kolları y eksenine daha yakın. Ama önde eksi olduğu zaman değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi kollar aşağı doğruydu. Artı olduğunda kollar yukarıya doğruydu. Peki hocam bunu da geçtik. Şöyle diyelim değerli arkadaşlar. O zaman şöyle bir grafik çiziyorum. Bir de böyle çizdim. Bir de maviyle çizelim bir parabol daha arkadaşlar. Bunu da çizmiş oldum. O zaman bunları isimlendirecek olursak arkadaşlar, bu parabol y eşittir eksi 3x kare ise bu parabolümüz y eşittir eksi 2x karedir. Neden? Mutlak değerce kim büyük? Bu daha büyük. O zaman bunun kolları y eksenine daha yakın. Şu x ekseni, bu y ekseni arkadaşlar. Önündeki işaret eksi olduğu için kollar aşağı doğruydu. Değil mi? Mutlak değerce. Peki soru bize şöyle geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane mavimiz var. Sonra arkadaşlar içerisinde şöyle bir parabolümüz daha var. Evet, içerisinde şöyle bir parabolümüz daha var. Bunları isimlendiriyorum arkadaşlar. Bu y eşittir ax kare olsun. Bu y eşittir bx kare olsun. Bu parabolümüz da y eşittir cx kare olsun. Şimdi bu mantığa göre arkadaşlar A, B, C'yi küçükten büyüğe doğru veya büyükten küçüğe doğru ne yapın? Sıralayın. Evet, kim büyük olacak? Arkadaşlar bakın, şu eksi 3 iken şu eksi 2. Eksi 2 mi büyük, eksi 3 mü büyük? Hocam eksi 2 daha büyük. Ama bu mutlak değerce büyük. Tamam. O zaman demek ki burada kim büyük arkadaşlar? A büyük, B büyük, C olması gerekiyor. A büyük, B büyük, C. Oldu mu arkadaşlar? Yani siz şöyle düşünebilirsiniz. Bu y eşittir eksi x kare ise arkadaşlar, şu y eşittir eksi 2x kare arkadaşlar. Şu da y eşittir mesela eksi 3x kare olabilir. Peki mutlak derece büyüdükçe kollar y eksenine yaklaşmış oldu. Ama bu da arkadaşlar bu eksi 1, bu eksi 2, bu eksi 3, eksi 1 büyük, eksi 2 o da büyüktür. Eksi 3'tür arkadaşlar. Bunu da böylece ne yapmış olduk? Söylemiş olduk. Evet değerli arkadaşlar. Ne dedik? Kolların öndeki şart artı ise yukarıya doğru, eksi ise aşağı doğru. Şimdi şuna bakalım değerli arkadaşlar. Y eşittir x kare artı 1 şeklindeki grafikler nasıl çizilir? Evet, yapacağımız işlem şu değerli arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz bakın. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Biz x karenin grafiğinin şu orijinden artık geçtiğini biliyoruz. Y eşittir x karenin grafiği neymiş? Orijinden geçiyor. Neden? Yukarıya doğru, çünkü önündeki işaret artı. Bizim yapacağımız şu sarı görülen parabolü bir birim yukarı kaydırmak arkadaşlar. O zaman pratik olarak artık değer vermeye gerek yok. Bizden istenen bu parabol y eşittir x kare artı 1'in grafiği olabilir arkadaşlar.
Hocam bir örnek daha verir misiniz? Tabii ki efendim. Mesela bu y eşittir 2x kare artı 3 olursa ne yapacağız? Arkadaşlar şu 3'ü hiç görmeyin. Önce 2x kare. 2x karenin grafiği nereden geçecek? Orijinden geçecek ve kollar yukarı doğru olacak. Bak şöyle bir parabol arkadaşlar. Bizim şu parabolümüz. Nedir bu parabol? Bu y eşittir 2x kare. Orijinden geçiyor. Peki hocam artı 3 olunca ne olacak? Artı 3 birim arkadaşlar bu parabolü yukarı kaydıracaksınız. Bakın gördüğünüz şu sarı parabolü 3 birim yukarı kaydırdım. O zaman bu parabolümüz y eşittir 2x kare artı ne olmuş oldu? 3 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet, bunu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Peki grafiğimiz şöyle olsun arkadaşlar. Y eşittir 2x kare eksi 1 olmuş olsun. Bu grafiği nasıl çizeceğiz değerli arkadaşlar? Y eşittir 2x kare eksi 1. Bakın olay şu arkadaşlar. Önce 2x karenin grafiğini çizeceksiniz. Bak 2x kare orijinden geçen bir parabol değil mi arkadaşlar? Artık bunu biliyoruz 2x karenin. Peki ama eksi 1 diyor. Demek ki bu grafiği ne yapacağız arkadaşlar? Eksi 1 birim aşağı kaydıracağız. O zaman grafiğimiz ne oldu? Bu sarı grafiği aşağı kaydırırsanız şöyle olur arkadaşlar. Parabolümüz eksi 1'den keser ve şöyle bir parabol ne yapılmış olur? Çizilmiş olur. Hocam y eşittir. Bakın y eşittir. Bu 3x kare artı 4 olursa ne olur? Arkadaşlar yine bakın söylüyorum. Ne yapacakmışız? Bu 3x kare parabolümüzün denklemi şudur değerli arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Artı 4 dediği için bu parabolümüzü 4 birim yukarı kaydırıyoruz. Ve bu parabolümüz ne oldu? Y eşittir 3x kare artı 4 olmuş oldu. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Burası x ekseni. Bu da neydi arkadaşlar? Y ekseniydi. Evet, bunun da ne yapıyorum? Geçiyorum değerli arkadaşlar. Şöyle olsaydı bu parabolümüz y eşittir eksi x kare artı 2 olsaydı. Arkadaşlar siz şöyle yapacaksınız. Eksi x karenin kolları ne olacaktı? Aşağı doğru olacaktı. Normalde şöyle çizmem gerekir. Çok güzel. Ama artı 2 diyor. Artı 2 deyince y ekseni bu arkadaşlar. Bu da x eksenimiz. O zaman bu parabolü ne yapıyoruz? 2 birim yukarı kaydırıyoruz. Şu parabolü 2 birim yukarı kaydırdığımızda grafiğimiz bu olmuş olacak arkadaşlar. Peki y eşittir arkadaşlar. Y eşittir eksi x kare, bu defa eksi 4 olsun. Normalde arkadaşlar eksi x kare olunca öndeki işaret eksi ise kollar aşağı olacak. Bu neyin grafiği? Eksi x karenin grafiğidir. Ama eksi 4 diyor arkadaşlar. Bu grafiği ne yapıyoruz? Eksi 4 noktasını buluyoruz. Ve şu şekilde ne yaptık? Çizdik. Yani bu grafiği eksi 4 birim aşağı kaydırmış olduk arkadaşlar. İstenen grafik kırmızı olan eksi x kare eksi 4'tür değerli arkadaşlarımız.
Evet, bunu da ne yapmış olduk arkadaşlar? Söylemiş olduk. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Bu da y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi grafikleri nasıl çizeceğiz? Değerli arkadaşlar, bunu şu şekilde çizeceğiz. Bakın ne yapıyorum? Eğer burada a sayısı da sıfırdan büyük, r sayısı da sıfırdan büyükse arkadaşlar bunu sıfıra eşitliyorum. R noktasını buluyorum. R noktasını bulduktan sonra değerli arkadaşlar a sayısı sıfırdan büyük olduğu için bu parabolümüzün kolları yukarı doğrudur. Hocam nasıl yapalım? Y eşittir. Bakın y eşittir 2 çarpı x eksi 3'ün karesi grafiğini çizelim. Nasıl yapacağız bu grafiği arkadaşlar? Bakın öndeki işaret artı ise bu kesin kollar yukarıya doğrudur. Bunu sıfıra eşitliyoruz. Önce 3 noktasını bulduk. Bakın bunu sıfıra eşitleyince neyi buldum? 3'ü bulmuş oldum. Peki kolların yukarı olduğunu biliyorum. Parabolümüzü şu şekilde ne yapacağım? Çizeceğim. Yalnız arkadaşlar çizerken dikkat edin. X yerine 0 yazarsam, bakın x yerine 0 yazarsam eksi 3. Eksi 3'ün karesi kaç? 9. 2, 9 kaç yapar? 18 yapmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu ne yaptık? Çözmüş olduk değerli arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Şöyle olursa y eşittir 3 çarpı x artı 2'nin karesi grafiğini çizin derlerse, o zaman değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi x ve y eksenlerimizi çiziyoruz. X ekseni ve y ekseni. Bunu sıfıra eşitlersem ne karşıma çıkacak? Eksi 2 çıkmış olacak arkadaşlar. Peki eksi 2'yi gördünüz. Öndeki şart artı, o zaman kollar yukarıya doğru olmuş olacak arkadaşlar. Şu şekilde çiziyorum. Peki x'i kestiğin yeri, ya y eksenini kestiği yeri nasıl bulacağım? X gördüğüm yere 0 yazarsam 0, 2'nin karesi 4, 3 kere 4. Şu kestiği yerde arkadaşlar ne olmuş oldu? 12 olmuş oldu. Peki y eşittir. Hocam eksi 3 çarpı x eksi 4'ün grafiğini nasıl çizeceğiz? Değerli arkadaşlar bu grafiği çizerken de gördüğünüz gibi x ve y koordinatlarını çizdim. Burası x olsun, burası y olsun değerli arkadaşlar. Bunu sıfıra eşitleyeceğiz. X eksi 4'ü sıfıra eşitlersem kaç çıkar karşıma? 4 çıkmış oldu. Ama önünde eksi var. Demek ki arkadaşlar bu parabolün kolları ne olacak? Aşağı doğru çizilmiş olacak. Tamam, aşağı doğru çizdik arkadaşlar. Ben burada x yerine 0 yazarsam eksi 4'ün karesi 16. 3 ile çarparsam eksi 48 olmuş oldu. İşte kestiği yer burası arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar dikkat edin. Bakın bunun tepe noktası nedir? 4'e 0, x'i 4, y'si 0. Bunun tepe noktası ne arkadaşlar? Bakın bunu 0 eşliyorum. Eksi 2. Y'miz ne arkadaşlar? 0. Tepe noktalar buraları ne diyoruz? Tepe noktaları demiş olduk. Peki değerli arkadaşlar, Bu defa y eşittir eksi 3 çarpı x artı 2'nin karesi grafiğini çizelim. Bu grafiği nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Yine y ekseni ve x eksenlerimizi çiziyorum. Burası x ekseni, burası y olsun arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bunu sıfıra eşitlersem karşıma ne gelecek? Eksi 2 gelmiş olacak arkadaşlar. Çok güzel. Sıfıra eşitledim. Eksi 2. Ama öndeki işaret eksi olduğu için bu kollar ne olacak? Aşağı doğru olmuş oldu arkadaşlar. X yerine 0 yazarsam eksi 2'nin karesi 4 çarptım. Eksi 12 olduğunu gördünüz. Burada tepe noktası ne? Eksi 2'ye. Y'si ne bu noktanın arkadaşlar? X'i eksi 2 ise y'si 0. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapmış oldum arkadaşlar? Yazmış oldum. Peki bir daha çizelim. Y eşittir 4 çarpı x artı 3 olmuş olsun arkadaşlar. Bu da karesi. Bir tane daha çizelim ve konuyu bitirelim. Bir sonraki dersimizde devam ederiz. 0 eşitlersem kaç olur arkadaşlar? Eksi 3 olmuş olur. Peki öndeki şart artı ise kollar nereye? Yukarı doğru çizilmiş olacak arkadaşlar. X yerine 0 yazarsam 3'ün karesi 9, 4, 9, 36 olmuş oldu arkadaşlar. Parabolün tepe noktası eksi 3'e 0'dır değerli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.